Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mangal öğreneceğiz. Yanımda Enver kuzenim var.
Merhaba arkadaşlar.
Onu öğretecektim. Bari öğretmişken size de öğreteyim dedim. Şöyle mangalayı koyalım. Bir göstereyim şöyle size.
Öyle.
Bu mangala. Şuraya şöyle koyalım arkadaşlar. Sonra bakın şu taraflarında şurada birkaç tane şey var. Onları indiriyoruz. İki tane tam kilit var.
Sizinki farklı olabilir belki.
Hı hı. Şu şekilde.
Ama bu kısım aynıdır kesin.
Net. Şöyle koyalım.
Burada taşlarımız var.
Onları bunun içinde taşlar var arkadaşlar. Şöyle. Burada bir tane kullanım kılavuzu sayılan bir şey var.
Kullanım
Kullanım kılavuzu sayılır. Şöyle koyayım.
oyunu öğrenmeniz için onun içinde yazıyor ama biz size yine de öğretiyoruz.
Evet. Şimdi şu kapağı açıyoruz arkadaşlar. Hatta kapağı açmadan önce size nerenin olduğunu öğreteyim. Şu, e, şurası kuyu arkadaşlar. Bakın burada da sayılar var. Onlara göre gideceğiz. Mesela ben oynarken ben şu, ta şu taraf benim kuyum olacak. Enver'in kuyusu da burası olacak. Burada da haznelerimiz var arkadaşlar. Tam altı tane haznemiz var. Hepsine de dörder tane taş düşecek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir taşlarımızı çıkartalım.
Çıkart bakalım.
Şu kuyulardan kuyunun içine dökersek daha rahat oluyor. Bunlar kuyu simgeleyen taşlar. Her mangalda olmuyor ama bizim mangalımızda var. O yeşil taşları kuyunun içine koyacağız kanka.
Tamam.
Çıkart onu da. Şimdi her yere dört taş gelecek şekilde koyuyoruz. Senin kuyun burası kanka. Senin haznen burası. Kuyun şurası, tamam mı?
Evet, senin o taraf benim bu taraf.
Benim kuyum burası. Senin kuyun burası.
Tamam.
Ben buraya atmaya çalış.
dört, bir, iki,
Ee, bir dakika. Ben buraya atmaya çalışacağım.
dört.
Sen buraya atmaya çalışacaksın.
Tamam.
Burası benim, burası senin. Atma yerin.
Tamam. Burası mı benim kuyum?
Buraya sen atacaksın.
Ne yapacağım?
Ee, pardon. Sen şuraya taş atacaksın, tamam mı?
dört.
Sen buraya taş atacaksın. Ben buraya taş atacağım.
Neden taş atacağız? Onu da anla.
Bir saniye, şimdi oyun oynamaya geçelim, ondan sonra.
Tamam. Dört tane koydum ben. Al.
Kalanları da koyalım benim oraya.
Bir tane fazladan taş var bizde arkadaşlar. Onu şöyle içine koyuyoruz. Yedek taş. Ee, arkadaşlar şimdi her zaman için e, ya küçükler başlıyor bu oyunda ya da taş kağıt makas yaparak e, yapıyoruz.
Taş kağıt makas yapalım biz.
Biz eşit yaşlıyız çünkü. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Enver arkadaşım başlıyor ama ben şimdi göstermek amaçlı başlayacağım arkadaşlar. Ee, bu, e, mesela ben bu tarafa doğru taş atmaya çalışacağım ya. Buraya taş girdiği anda e, bana ben bir kere daha oynuyorum. Mesela ilk e, Enver kazandı. Ben şimdi örnek amaçlı oynayacağım. Kuyunun içine bir tane taş bırakarak oynayacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın buraya geldi. Ben bir kere daha oynayacağım şimdi arkadaşlar. Yine burada bir taş bıraktım. Eğer çiftlerseniz arkadaşlar o zaman o yere alabiliyorsunuz. Mesela benim taşım en son buraya geldi ya. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Alamıyorum. Çünkü çiftlemedim. Şimdi şöyle taşlarımı geri koyayım. Bu öğretme amaçlı ya. O yüzden taşlarımı geri koyacağım. Rastgele oynadım. Ee, bu şekilde oynanıyor arkadaşlar. Ee, bu kuyular var ya, oraya en çok kim attıysa en son sayıyoruz. Oraya en çok kim attıysa o zaman o kazanıyor. En çok atan kazanıyor. Oyunun amacı bu. Şimdi örnek amaçlı bir kere oynayacağız. Anladın mı kanka oyunu?
Anladım. Sen bir kameraya baksana kanka. Belki çıkmıyordur. Bir bak da düzgün çeki, çekiyor mu diye.
Hemen bakayım kanka.
Beni de.
Kanka seni doğru düzgün çekmiyor. Senin ağzını gösteriyor.
Şimdi
Şimdi her yerin gözüküyor.
a, arkadaşlar ya e, birazdan da hedef beş öğretebiliriz. Belki öyle bir videomuz da gelebilir.
Belki. Arkadaşlar şunu söylüyorum.
Belki. Güzel bir oyun.
Yeni şarkımız gelmek üzere. Şarkıyı kurduk. Arka fon müziğini ayarlayacağız. Şimdi örnek amaçlı bir kere oynuyoruz. Anladıysan kanka başla. Sen buraya atacaksın, ben buraya.
Nasıl açacağız ben onu anlamadım şimdi.
Ee, bak şimdi.
Nasıl yapacağız?
Bir kere daha gösteriyorum. Şu elime dört taşı aldım ya. Bir tanesini o aldığın kuyu e, hazneye bırakmak zorundasın.
Tamam.
Sonra elinde üç taş kaldı ya.
Tamam. Evet.
Beşinci, ben dörtten aldım ya. Beşe koydum. Sonra altıya.
Tamam.
Sonra benimkisi kuyuya girdi mesela. Anladın mı şimdi olayı?
Oo, anladım, güzel.
Başla bakalım kanka. Nereden başlamak istiyorsun?
Bu ben buraya mı atacağım?
Hı hı.
Tamam.
Ama arkadaşlar mesela bir şey daha söyleyeyim. Mesela ben beşten başladım ya. Şöyle koydum, böyle koydum, böyle koydum, böyle koydum. Buraya geldiğimde bir daha başlamıyoruz. Çünkü diğer tarafa da taş vermiş olduk. Taş vermememiz lazım diğer tarafa da. Eğer direkt buraya koyarsak o zaman başlayabiliyoruz. Ama karşı tarafa karşıda taş geçtiyse mesela beşten başladım, attım attım. Buradaki dört taş beş taş olur arkadaşlar. İlk başladığımızda eğer şu hazneden başlarsak beşten o zaman beş oluyor.
Tamam, biz oynamaya oynamaya başlayalım hadi.
Buraya geldiğimde o zaman sayılmıyor. Başla kanka.
Buradan bir tane bıraktım, bir tane bıraktım, bir tane bıraktım.
Bir tane bıraktı. Şimdi bir daha sende. Direkt bu kuyuya düştü ya, karşı tarafı vermedim. Bir kere daha oynayacaksın şimdi.
Bu sefer karşı tarafa da vereceğiz.
Evet, yani ben oynayacağım ondan sonra. Şuna da atacaksın. Şimdi sıra bende. Ben de yine dörtten oynuyorum. Benim asıl her zaman için dörtlüye. Şöyle koydum. Şimdi burada kaç? beş ise üç beş varmadan yapamayacağım için şöyle. Şimdi sen de kanka. He arkadaşlar bir şeyi atladım.
Ya da buraya oynamayacağım.
Böyle oynarken eğer karşıya da bir tane daha taş yaparsak, mesela burada ha, bir taş var ya, karşıya da eğer bir taş daha düşürürsek kendimiz, o zaman iki tarafın taşını da alıyor.
Buraya
Ee, mesela benim kuyum burası ya, bu tarafa atacağım. Benim atmam gereken yere atacağım. Şimdi sen de kanka oyna. Bunu da anlatmış olayım. Eksik geçmeyeyim. Şimdi sıra bende. Şuradan üçten. Hoppa. Bekle bekle, sıra bende. Kuyuma düştü ya.
Ha doğru.
Sen de kanka.
Aa,
Kanka ne yaptın?
ne yaptım?
Daha demin buradan buraya attın ya.
Ya buraya geldiydi buradan.
Evet tamam.
Dört tane al şuradan.
Hı, hepsini almak zorundasın.
Ha, hepsini mi al bakalım?
Hepsini alacaksın, bir tane o hazneye koyacaksın.
Ha tamam tamam, benim kafam karıştı şurada.
Oradan alacaksın. Tamam.
Dört değil, olmaz, bekle.
Dur tutayım mı?
Bekle, buraya gitti yanlışlıkla.
Haznene bir tane koymadım. Tamam, sıra bende. Şimdi ne yapalım? Baby. Şunu alalım, bekle. Ben oynamadan yapamazsın evet.
Ha.
Koy. Hop. Dur bekle, şunu sayalım. Eğer çiftse alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aga be. Tam dokuz tane var burada kanka, saydım senin için. Eğer sekiz olsaydı alıyordum bak. Dikkatli oyna. Ee, arkadaşlar hani birli birli dedim ya, o olmuyor. Kendi koyunuza bir tane böyle düşürdünüz ya, o zaman alırsınız. Bunu da söyleyeyim.
Tamam.
Asıl şekilde böyle. Buraya düşürdüm mü benim tarafa da attım mı?
Yok, düşürmedim.
Şuraya mı geldi? Tamam. Şöyle ben de sonra ne yapalım? Üç tane var. Bunu oynamayacağım. Bir, iki, üç. Şunu oynayayım. Bir tane yaptım ya. Aldım. Bunlar benim hazineme gitti artık.
Tamam.
Bu şekilde arkadaşlar. Of, bacağım ağrıdı. Hadi bakalım.
Bunda kaç tane var? Tamam, bir tane atarsam.
Ha, yaptığın hamle de durmak zorunda bu arada. Attım, bir kere daha oynayacaksın.
Bir kere daha oynayacağım.
Oyna bakayım atı.
Tamam, bekle, düşünüyorum.
Atı. Yürüsün tamam sekiz beş. Denk geliriz yine. İmdat imdat, yokun kafanızı yakalayacak. Arabayı validen aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım ya. Tamam, şimdi ben ne yapsam? Şunu oynayayım da. Sen de kankacığım. Kankacığım. Oyna bakayım kankacığım. Bir tane bırakmadan oynayamazsın.
Yok. Karşı tarafa taşlarım için.
Tamam, ben de. Bir daha bekle. Buraya attım ya. Bir daha ben de. Sen de.
At. At. Bu senin oldu. Çiftledim çünkü. Şöyle bu bende. Sonra sen o ıı, sen durma. Seni şöyle atalım. Sen de.
Tamam.
Hop.
Nasıl? Ha doğru unuttum.
Buraya at.